Go shorty, it's your birthday. We gon' party like it's your birthday. We gon' sip a Bacardi like it's your
Zero Gamer'den hepinize merhaba Arkadaşlar. Bugün The Lab'de kaldığımız yerden devam ediyoruz ve bugün yanımda Adventure Game'den Alper var.
Merhaba kanka, bir girişini yapamadım. Zaten adam geldi. Aa, yine lever'a kafa attı. Rock Space. No man.
Ya üf, sevmiyorum onu. Bunu da sevmiyorum.
And rocket yok fight.
Fight.
I am good science selection you could say.
En azından Wreck-A Bomb Mob'u seviyorum.
Well, let's get to it. Beginning the teleportation process.
Her seferinde şunu işsiz gibi söylemek zorundasın değil mi?
Efendim kanka?
Her seferinde şunu işsiz gibi söylemen gerekiyor değil mi?
Aynen. <laughs> İşsiz gibi söylüyorum kanka her şeyi.
Teleportation.
Elimdeki bant attım. Bunu biliyorsun herhalde kanka. Benim en sevdiklerim arasında çünkü çok kolay.
Bilmiyorum kanka.
Nedense hep birinci oluyorum bunda. Çok güzel bu. Oyunum öyle biliyor musun?
Valla ben komple buna odaklandım.
Ben şu an 4 tane yaptım.
Balkabakları tekrardan çıkıyor mu kanka?
Ben şu an 4 tane falan yaptım. Bu da 3. 4. ya da 5. oluyor. Kanka ben şu an 6. falan yok 7. falan, bir dakika. Sen kaçsın şu an? Yani en azından akıl mantığıyla bir okuyabilir misin?
Gördüm.
It's nearly complete. İşsiz gibi söylüyorum kanka her defasında. Bitsin artık.
Aga ben de kasıyor biliyor musun ben bunu oynayınca?
Aynen bende de kasıyor. Kar var ya.
Biraz kasma oluşuyor bunu oynarken harbiden.
Sen kaç çanktasın?
Bilmiyorum ki.
15'te misin hala? Hala 15'teysen kasar on. Niye bunda? 15 oynuyorsun ki? Abi hadi. Heh. Oğlum var ya ben 3. oldum sandım, kalbim durdu.
Ben hepsini toptan yapıyorum ha.
Yeah.
Ben böyle topluyorum, 4 tane diziyorum, tamam mı? 4 taneyi de kafalarını koyuyorum. O şekilde. Videoda görürsün aga.
Ben balkabağına giderken kuruyorum. Al işte en sevmediğim. İki part olacak bu değil mi?
Var ya ben de bunu sevmiyorum ha. Tek part kanka, tek tek tek.
Tek. Ama bunlar çok kötü çıktı. İki part olsun.
Hayır, tek part.
Niye?
Ben seviyorum çünkü hepsini. Ben benim baştakini sevmiyorum valla.
Ben hepsini sevmiyorum.
Bunlar nasıl birinci oluyor ya? Yemin ediyorum adamları mı kapatmak gerekiyor?
Birinci sensin.
Ben birinci değilim kanka. Ben sonuncu falanımdır. Sen ikincisin bak. Aa mavi. Maviyi kapatayım var ya.
Ondan nefret ediyorum var ya.
Aynen. Şu an her yer mavi olmuş.
Ya pembeleri kapat kanka, pembeleri. Benimkileri kapatma. Uyuzluk yapma.
<laughs> Pembe nerede ki?
Bak siyah var bayağı.
Aynen. Siyahları kapatan. Bak hiçbir yerde sarı yok. Şey yok, hep benim.
Sarı sen misin?
Evet. Hep benimkileri kapatıyorlar. Sakın sarıyı kapatma kanka. Zaten sonlardayım. İyice sonlara gitmeyeyim. Bak şu mavi özellikle beni kapatıyor ya. TB Gımas mıdır nedir? Bak sıçacağım. Kanka ben şu an en sonlarda falanımdır. Çünkü yani hiç ben yokum. Bak sarı hiç yok. Ya illa diyor ki jitter yap.
Birinciyim be.
Helal be. Martı 94 13'e bak. Sen nesin kanka, kapatmayacağım. Onları yani
Böyle turkuaz mavisi.
turkuaz mavisi daha mı açık?
Ha, turkuaz mavisi işte bildin.
Turkuaz mavisi kanka.
Ve birinci benim.
Helal lan, ben de ikinciyim.
İyicene boyamışım her yere, aferin bana.
Helal lan. Şimdi Vakamop mu var? Abi ben bunda çok kötüyüm.
Ben buna bayılıyorum işte.
Ben bunda çok kötüyüm kanka. Sonuncu falan olacağım.
Ha ben birinciyim ya, tamam bu kesinleşti.
Tamam kanka.
Vakabom. Kanka iki part olacak ha.
Kaç? İki part mı olacak kanka? Sikerim ha. Kanka normalde ben bunda bu kadar kötü değildim biliyor musun?
Bak benim vurduklarımı vuruyorlar, deli olacağım ha.
Ben şu an sonuncu falanımdır çünkü çok vurmadım. Hiç vuramadım hatta. Tam benim vurduklarımı vuruyorlar ya. Tam ben vuruyorum aynı anda o da vuruyor. Şu an ikincisin kanka. Kanka zıplamayacağım da.
Aa söylemedi.
<coughs>
Alper ilk defa söylemedi, taklit etmedi.
Aynen. <laughs> Dur taklit etmedim. Just a little for. Bir dakika. Yes, yes, yes diyebilir birazdan ama demeyecek. Çünkü o geçti bile.
Kanka sıralamaya giremeyeceğim.
Birinci kimmiş bak bakayım. Bak bakayım birinci kim.
Helal lan. İlk defa o kadar kötü oynuyorum he. Kanka ben birinci olacağım. Yapma böyle.
Sonunda artık bir videoda birinci benim be.
Ben de ikinciyim be.
<laughs> Evet, ilk partta arkadaşlar birinci ben oldum. İlk önce bir birincilik zirvesine ulaşayım.
Absolutely outstanding.
Yeah.
Kanka altına bak.
Work.
Sağına.
Arkadaşlar ikinci partta devam edeceğiz.
Sağına bak.
Hemen ikinci partta devam edeceğiz aynen.
Evet.
Evet arkadaşlar, ikinci parttan devam ediyoruz ve yanımda yine Alper var.
Evet gençler.
Fantastic, you've arrived. Rightio, we need to get straight to it. We've got a long day of testing ahead of us.
Alper.
Efendim.
Let's see which experiments we're doing today.
Efendim.
İkinci partta başladım aga.
Kanka ben de başladım. Electric Floor.
RC Pig Racing,
Pig Racing, yes.
Oo tamam. Aynen seviyorum onu.
Rocket Race,
Rocket Race.
Oh be.
and
Gold Rush. Gold Rush ya da Fight.
Fight.
Build a Snowman.
Ya.
Ya Allah'ım ben de kasıyor ya.
Good.
Good. Great, in fact.
Great in fact. Let's begin.
Let's begin.
Vallahi 5'e aldım görüş açısını.
Initializing teleportation field.
Oh my god.
Ya.
Oh yeah. Come on.
Kanka sen bu yıl Snowman'de kasıyor diyorsun ya. Çankı 5'e al. 3'e al ya da.
Oo, ilk önce Pig Racing.
Kanka bu çok güzel ya. Ben bunu hep birinci oluyorum.
Ben biliyorum onu, biliyorum.
Aynen ben hep en köşeye geçiyordum, kendime bakayım bir.
Şöyle.
Şey basıyorduk, Emerald'a basıyorduk, elmaya basmıyorduk değil mi? Ben elmaya basıp Emerald'a basmıyordum az önce. Kendimi domuzumu görebilsem.
Şu aynı yere geliyor ya kanka.
Ha?
Aynı yere gelince beni şaşırtıyor.
Aynen ben kendi domuzumu görebilsem keşke. At yarışı oynanmış gibi. Aa, elmaya bastım. Hiç yapmadığım bir şey yaptım.
Çünkü sen bir manyaksın.
Abi ya elmaya bastım mal gibi. Kanka çabucak geçmem lazım. Ya ilk defa bastım elmaya, biliyor musun? Elmaya basıyordum ha. Gözüm elmaya kaydı, en son elmaya basıyordum. Chest a little four. Abi bir bitiyor. Bitirdi ya. Of ya.
Bitirdim. Ben bitirdim aga.
Elmaya basmayacaktım. Ay kafamı sikeyim.
Birinci ben bitirdim. Yeah. Tamam baby.
Hep birinci olurdum bunda, biliyor musun?
Ben hep birinciyim de. Oh yeah, en sevdiğim aga. <laughs> Ve bunda ben hep birinci olurum ama seninle çektiğimiz videoda ben kaçıncı olurum?
Aynen.
İkinci mi üçüncü mü? Ben bir şey olmuştum.
Bilmiyorum kanka. Aynen ben de bunda hep birinci olurum ama karşında ben varken. Hesap varım.
<laughs>
Just a little four. 2.
Ben az önce plakaya basmamış mıyım?
Ne?
Kaç yaptın aga?
Ben 3 şu an 4'ü yaptım. Yeah. Excellent. Abi nasıl ikinci oldum? Hay kafanı. Kanka o benim, o benim, o benim. Kanka yerin altına in. Ay buldum bir tane bak.
Kaç yaptın sen?
Ben şu an 6, 7. Adam benim madenime kafa attı ya. Kanka sonuncu oluyorum. Yes, yes.
Maden kim yaptı?
Bilmiyorum kanka.
Abi kalmadı.
Ya al işte ya, yemin et.
Abi kalmadı biliyor musun? Videoda görürsün. Tünel açtım resmen.
Resmen ikinci oldum ya.
Ben kaçıncı oldum? Hiç. Terbiyesiz.
Kanka benim bunda birinci olmam lazım. Ben bunda birinci olursam üçüncü mü oluyorum? Yok
Ben bunda birinci olmam lazım.
ben bunda yine birinci olayım abi. Birinci olmam lazım benim bunda. Yoksa kaybediyorum.
Oha bug'a girdim abi. Bug'a girdim. Kanka şeyi düşürdüm. Kasmıyor artık.
Çankı.
Aynen.
15 çankla oynanır mı la bu?
Abi sözü dinledik.
Tabii oğlum. <laughs> Perfect. Thanks canım.
Ara sıra kasıyor ama neyse.
Kasmaz kanka neyse. Ya bak benim önüme geçiyor ibneyi, görüyor musun? Tam kıracağım zaman benim önüme geçiyor.
Şunu hemen kıralım.
Diyorlar ki belki şu Adventure Gaming birinci olur da. Ya abi önüme geç. Adam özellikle önüme geçti. Özellikle değil yani önüme geçti. Bir de beni deli ediyor. Diyorlar ki yani belki burada Adventure Gaming vardır da onun önünü kazayım. Kesin bunu diyorlar yani. Bunu demiyorlarsa çatlarım. Kesin bunu diyorlar yani. Kesin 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 kesin. Şaka yapıyorum tabii ki. Anlamayan ondan sanırım. Kanka şu an sen neredesin, ben neredeyim? Kaçıncısın?
Üçüncü.
Ben sıralamada mıyım?
Aynen birincisin sen.
Ciddi mi diyorsun?
Yalan diyorum.
Tamam.
İyi misin ya?
İyi misin? Allah yapamam. Kartopu attım, kartopu attım. İyice mallaştım biliyor musun? Eksen.
Ya yapamadım ya.
İkinci oldum kafama.
Üçüncü kim? Clara mı? Aynı puandayız abi.
Clara.
With all this new data, we'll be able to install our new AI system.
Yes be, birinci oldum. <laughs> Kanka birinci oldum.
Neyse arkadaşlar bu videomdan sonra geldik. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Alper'in kanalını hemen aşağıda bulabilirsiniz. Abi bizim şey zannettim Apo. Neyse. Bir de yorum atarsanız seviniriz arkadaşlar. İyi oyunlar, hoşçakalın, bay bay.